Yollar uzun uzar gider. Deli gönlüm feryat eder. Geçer ömrüm geçer gider. Sen de bir gün unutursun. Sen de bir gün unutursun. Şu dağların ovasına göçüp gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına. Sen de bir gün unutursun. Şu dağların ovasına göçüp gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına. Sen de bir gün unutursun.
Tamam mı? Vurun.